Bu kent sadece sanayi kenti değil, sadece içinden gelinip geçilen gri bir kent değil. Bu kent kültür kenti, bu kent festivaller kenti, bu kent turizm kenti, bu kent üç bin yıllık Nikomedya tarihine sahip, İstanbul'dan önce kırk altı yıl Roma'ya başkentlik yapmış kayıp şehir Nikomedya diye adlandırılan aslında çok kıymetli kadim bir kent. İşte biz bu kentin hak ettiği değeri bulsun diye gecemizi gündüzümüze kattık ve var gücümüzle bütün ekiplerimizle çalışıyoruz. Festivalimiz hayırlı olsun. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum efendim.